Evet. Yeni bir inşaat firmasıyla anlaştık. Taş Yapı Holding. Bu sefer değiştirdik. 8 kat çıktık. Kısa oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıkmışız. Matematiğim yoktur bir daha sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıkmışız. Yamuk oldu biliyorum. Ama yine Rekorlar kitabına 20'den gireceğiz bu sefer. 10. katı çıkıyoruz. 10. kat. Her şey hazır. 10. katı çıktık. Biraz yamuk oldu. Hatta bayağı bir yamuk oldu. Kesin biliyorum üstüme düşecek. Çünkü bir bokluk seziyorum bu işte. Kusura bakmayın ağzımı biraz bozdum ama. Evet, YouTube'den tepkiler geldi. MTV, Top TV, Top TV, ATV, MTV, ETV, Lig TV, Ertuğrul Sağlam, Zico Carlos hepsi burada. Ben de buradayım. Biliyorum kesin yıkılacak ama ne tarafa yıkılacak onu bilmiyorum. Kaç kat olacak onu da bilmiyorum. Evet, düşecek. Arkadaşlar kusura bakmayın, öbür katı yapmadan düşecek. Tayyip abi oradan bir çay şöyle. Birazdan Deniz Baykal da burada olacak. Kendileri yıkım görmek istemiyor. Artık ikinci bir yıkıma dayanamıyor. Bayağı bir yamuk gidiyor bu arkadaş. Düz başladık.
O ne?
<laughs> Allah'a selamet gidiyoruz. <laughs> Allah'ım bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete. Cafer getir peçete. Gülme sesleri bizi etkileyemez. Saymaya başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, rekor 16. 20 değil, özür dilerim. 15. kattayım.
Bu çekti.
Deniz Baykal sana gelsin.